Gel evladım gel hen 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 hen.
Göç ettik gidiyoruz yüksek dağlar kar iken. Gidilir mi buradan bu rahatlık var iken?
Seviyorum böyle gitmeyi, böyle özgürlüğe kavuşuyorum. Yaşamayı en çok yaylada seviyorum. Hani sürekli orada durmak istiyorum. Hiç böyle kışın da durabilsem orada dururum yani, hiç inmek istemem.
Üzüldüm, arkadaşlarımdan ayrıldım. Çok iyi arkadaşlarım var idi. Yaza kadar Allah nasip ederse tabii görüşenik gene ama orada gibi olmuyor.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yok gidelim. Yok gidelim. Bozo bozo.
Gel boza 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 boza.
Evet evet evet. Ya bozo.